Acıttı mı çok?
Yok yok. Kübra bak yeter bu kadar.
Tamam bitti zaten, bekle. Sibel nereye?
Şey, şeker bitmiş. Markete kadar gidip alayım.
Geç. Benimle gelecek misin?
Evet.
Bak sana söz veriyorum. Hem senin için hem kızım için yepyeni bir hayat kuracağım. Ama bir süre ortalıktan kaybolmam lazım. Ama sen de o, o sırada pasaport işlerini halletmiş olursun.
Ne oldu? Şimdiden bizden vaz mı geçtin? Sen böylesin çünkü. Senin inadın evet dedirtene kadar. Ne oldu şimdi evet dedim diye bir anda ortadan kaybolmaya mı çalışıyorsun?
Kübra pasaportunuz olsaydı o zaman çoktan uçağa binip gitmiştik. Bak evet yurt dışına çıkmam lazım. Ama sen pasaportunu çıkarana kadar ben Türkiye'de kalacağım. Yani sadece ortalıkta gözükmemem lazım. Çok tehlikeli. Bak sen pasaport işlerini hallet. Ben de sana söz veriyorum. Gelip seni alacağım.
Hayatın tehlikedeyse şimdi git o zaman. Dert etme bizi. Biz bir şekilde başımızın çaresine bakarız.
Hayatımı kurtarmak için ailemden vazgeçmeyeceğim. Bak dediğim gibi. Ben yokken sen pasaport işlerini hallet. Sonra bir hafta sonra bugün gelip seni alacağım. Ve bir şekilde Elif için Emir'den kağıtları alacağım. Sonra hep birlikte gideceğiz. Tamam. Tamam. Tamam.
Emir.
Allah kahretsin ya. Ne yaptınız siz birbirinize?
Yara bere bu Sibel. Pansuman yaparsın geçer, ne olacak?
Ya keşke söylemeseydim duyduklarımı. Çok pişmanım Emir. İyice düşman oldunuz birbirinize. Niye böyle yapıyorsun ki? Çok mu aşıksın Kübra'ya? Bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar. Görüyorsun işte, değmez.
Sibel, bunun aşkla hiçbir alakası yok, tamam mı? Ben zaten artık bunları konuşmak istemiyorum. Biraz da yalnız
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.